Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Arkadaş, çok güzel.
Galatasaray Televizyonu'nun en keyifli programı Güzel Oyun bu hafta Galatasaray'ın yaşayan efsanesi Claudio Taffarel ve güzel eşi Andrea'yı ağırlıyor.
Porque quando ela tava longe eu ficava sorrindo. <laughs> Quando eu tô aqui eu tô...
Não!
Brezilya'dan İstanbul'a uzanan aşk hikayeleri nasıl başladı?
Contigo sou eu, ele falou. <laughs>
<laughs>
Taffarel ailesinin İstanbul'daki günleri.
Dele também, mas de Istambul <laughs> bastante.
Andrea'ya göre efsane kalecinin en ilginç özelliği ne?
Cobro dele, não, porque às vezes eu sou uma pessoa que fala muito.
Başarılı teknik adam ev hayatında nasıl bir eş? Taffarel çiftinin hiç bilmediğiniz yönleri, eğlenceli anları.
Se eu der pra todas as mulheres, vai ficar com ciúmes. <laughs>
Hepsi ve daha fazlası Nazlı Öztürk ve Serem Tan'ın hazırlayıp sunduğu Güzel Oyun'da.
İnşallah biz pazar galip.
Güzel Oyun yarın saat 20'de Galatasaray Televizyonu'nda.